Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir zaman sonra tekrardan sizlerle bir araya gelmek ne kadar güzel. Bugün sizlere Helcurt oynuyorum arkadaşlar. Orman aldım. Helcurt'la orman döneceğim. Uzun bir zamandır nereden baksanız Helcurt oynamıyordum. Bu videoda size Helcurt'un neler yapabileceğini göstereceğim. Hep birlikte hem izleyelim. Ben de oynayayım o arada, hem bakalım. Ormanımıza hemen hızlı hızlı dönüyorum arkadaşlar. Akdeniz önemli biliyorsunuz. Ama şurada bir kapışma var gibi gördüm. Hemen oraya da bir el atalım. Tekrardan gelelim, ormanımızı dönmeye devam edelim. Haritayı yenilediler biliyorsunuz. Kimlerin yerlerini değiştirdiler. Yani birçok etkinlik, daha da yeni güzel şeyler geldi. Daha da gelecek büyük ihtimal arkadaşlar. İlk kanı burada biz aldık. Canım da çok az kaldı. O kadar az kaldı ki yani ufak bir kule bana dokunuş yapsaydı ben orada büyük ihtimal direkt rakalt olurdum. Ölürdüm yani. Hemen bakalım. Burada şimdi mavimizi alacağım. Biliyorsunuz Helcurt için mavi bir artı arkadaşlar. Fanny, Gusion, ondan sonra Helcurt. Bunları oynuyorsanız mavi çok önemli. Lancelot'ta da mesela ya çok önemlidir ama bunlar için daha da bir önemlidir arkadaşlar. Çok güzel girdim orada. Kaçırdım ama alev atışıyla gerçekten çok güzel bir vuruş yaptı. Alev atışıyla orada onu gerçekten güzel indirdi. Kulenin hemen altını alalım. Bu kulenin altını biliyorsunuz yeni başlayan arkadaşlarımız da olursa eğer kulenin altını aldığınız zaman daha güzel kasılırsınız. Daha güzel itemler alma şansınız var. Daha çabuk, daha hızlı. Çalıları kullanarak oynayın arkadaşlar. Bakın çalılar zaten büyüdü. Orta koridorda da mesela geriye doğru geldi, görüyorsunuz. Şu an güzel gidiyor. Bunu alır mıyım? Alırım herhalde. Kaçtım. Yo. Çok güzel. Hilda. Kaplumbağayı da alalım. Kırmızı yaptıktan sonra, mavi yaptıktan sonra kaplumbağanızı alın. Çok güzel. Şu an gayet güzel gidiyor. Oyun üstünlüğü olarak öne geçtik. 9-2 gayet güzel. Change'ye bak sen. Deminki alev atışıyla Change'nin vurması gerçekten çok iyi oldu. Kaçamadı. Direkt kaçamadı yani.
Alt koridora bir baskın atalım. Silvan'ın arkadaşımız burada. Evet, çok güzel vurduk. Gayet güzel. Hemen şöyle bas çek yapalım. Işınlama efektleri hala gelmedi arkadaşlar. Yani bunları bir ara etkinlik vardı. 200 çekime kadar, 200 yani 10'ar elmastan 200 elmasına kadar kalıcı olarak veriyordu etkinlikte. Bir ara geldi, bir daha gelmedi. Büyük ihtimal tekrardan gelir. Akdeniz'i de alacağım. Akdeniz biliyorsunuz kendi kendine size arkadan can desteği yapan bir Akdeniz. Kuleyi de, kuleyi de, kuleyi de. Hayır, öleceğim. Öldüm. Evet. Orada biraz yanlış oynadım. Ama güzel bir hamle çıktı yine tekrardan dediğim gibi. Kuleyi de alacağız zaten.
Takımın bir kule yıktı.
Doğmamızı bekliyorum. Evet, şu an yeniden başladık. Bu arada Change güzel hamleler yapıyor. O çok güzel. 2'de 2 yaptı. Parsa'yı aldı arkadaşlar. Minyon'la beraber alt kulede Silvanna da ona orada gidiyor. Şimdi o da gidiyor. Ben de onun arkasından gideceğim. O şekilde 2'ye 1 düşüreceğiz. Düşürdük. Çok güzel. Kill bende kaldı direkt. <laughs> Evet, şu an bas çek yapıyoruz. Bunu mutlaka alın arkadaşlar. Bu akrep gerçekten hani örümcek diyorum ben ona bazen. Onu alın. O çok güzel altın kazandırıyor. Altın koridorunda olan arkadaşlarım genellikle. Oyunda ADC biliyorsunuz. ADC'leri gerçi bu ara düşürdüler. Sadece Mia'nın bir Zifiri kostümü var. O çok iyi bu ara. Alan çok var zaten. Ben de aldım. Onunla ilgili de size video çekeceğim. Mia ile özellikle güzel bir oyun atmak istiyorum. İnşallah güzel bir oyun atabilirim. Her oyunda biliyorsunuz her zaman aynı gelmiyor. Evet, şu an çok güzel kule baskını yapıyoruz. Takım halindeyiz. Beşimiz de şu an üst koridordayız. Hazırız. Yani ben hazırım. Çok güzel yakaladık. Yakaladık. O gitti gitti. Çok. Oo, Hilda'ya bak sen. Hilda direkt kafasına baltasını vurdu arkadaşlar.
Çalıya da girin. Arada böyle bol bol yani çalıya girin. Suikast oynuyorsanız, orman oynuyorsanız çalılarda gezin. Bak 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 bak. Hem kırmızıya vuruyorum hem adama vuruyorum. Ama kırmızımı çaldı. Yani o kendi kırmızısını aldı aslında. Ama ne oldu? Yine bizden kaçamadı orada. Güzel bir oyun oldu burası. Yani kuleyi alma derdindeyim şu an.
Takımın bir kule yıktı.
Artık böyle yavaş yavaş Helcurt'un yani zaten şu an tek yiyor. Hani ultiyi direkt bastığın zaman işte 3. skillini basıp ultiyi vurduğun zaman zaten. Ya bu Helcurt'ta aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. İkinci skill'i çok sağlam vuruyor. Hani şimdi bunu çoğu kişi yapamıyor mesela. Mavi çizgimizin yani can çizgimizin altında 4 tane çeltik var ya arkadaşlar. O dördünün mor olması gerekiyor. O mor olduktan sonra birinci skill'e basıp sonra ikiye bastığınız zaman adamı oturtturduğunuz zaman çapraz onu yaptığınız zaman adamı da o kıskaça oturtturduğunuz zaman o adam direkt tek yiyor arkadaşlar.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Kırmızımızı da alalım. Kırmızıyı bir iki el bıraktım. Normal aldı başkaları, işte takım arkadaşlarım aldı.
Katledildi.
Ben genelde solo oynuyorum. Bugün arkadaşımla girdim.
Seri katil. Bir kuleyi yıktın.
Ya Mistik Ligi'nde oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Mistik Ligi'nde biliyorsunuz siz ne kadar sağlamsanız sonuçta iki tarafta mistik olduğu için.
Rakip katledildi.
Mavisini de alalım. Kill var mı? Evet.
Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Evet, çok güzel. Kule içinde bir hamleyle onu oradan aldım.
Efsanevi.
Evet arkadaşlar, o da gitti. Parsa da gitti. Çok güzel saldırdı. Evet. Evet, çok iyi. Lolita yerde. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni videolarla karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.